Değerli takipçilerim, günaydın. Kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Bugün bayramın ikinci günü. Dün çok yoğundu, yorulduk. Bizi ziyaret edenler vardı. Biz ziyarete gittik. Ve yo- yoğun bir gün geçti. Bugün de arkadaşlar erkenden kalktım. Kızıma, kızım ve damadım uyuyorlar. Torunumla ikimiz uyandık. Ben sabah kahvaltısı hazırlayacağım sizlerle birlikte. Değerli takipçilerim, sizler nasılsınız bu arada? Bayramınız nasıl geçiyor? İnşallah hepinizin bayramı sevinç neşe içinde geçer. Şimdi başlayalım kahvaltımızı yapmaya. Ben çayımın altını yakıyorum. Dün de anlatmıştım size. Bu çaydanlığı kızım gelirken bana hediye getirmişti. Emaye bir çaydanlık. Onunla çayımı koydum arkadaşlar. Şu masamı da üzerine sileyim. Bu arada arkadaşlar benim evimde birçok karınca oluştu. Sirkeli suyla sildim. Çamaşır suyuyla sildim. Hala başa çıkamıyorum. Bana bir öneriniz var mı? Bir fikir verebilir misiniz yorumlarda? Karıncayı nasıl zarar vermeden yok edebilirim değerli arkadaşlarım? Vallahi sizleri de özlemişim. <laughs> Benim ikinci ailem. Şükür biraz çoğaldık ama beni beğenip bana like atıp yorum yaparsanız belki biraz daha abonelerim çoğalır. Yorumda yaparsanız benim videom daha da ön plana çıkar. İnşallah ben de iyi bir şeyler yapmış olurum değerli arkadaşlarım. Ben şimdi bayağı bir yerler gezdiğim için uykudan uyanıyorum. Sanki Tokat'taymış gibi kalkıyorum, evimdeyim. Ha, misafirim var. Kızım evde. Yemek hazırlayacağım. Vallahi bu ara bayağı bir böyle kargaşa içerisinde bir günlerim geçti arkadaşlar. Şimdi ben yumurta haşlayacağım. Onu bütün seviyorlar. Dolaptan üç tane yumurta alayım. üç dört tane. Metehan, seyircilerime merhaba der misin? Takipçilerime. Yumurtamı da ocağa koyayım arkadaşlar. Metehan da Minecraft izliyor televizyonda. O izlediği zaman hiçbir şeye bakası falan yok.
Sofralarımı koyayım arkadaşlar. Mete nerede?
Mete şu an şeyde e, televizyon izliyor.
Tamam. Şema da usul usul uyanıyor herhalde. <laughs> Neyse, annesi onlara sürpriz yapayım kalkmadan hazırlamak istiyorum. Değerli arkadaşlarım. Şöyle de karanfilli peçeteler koyayım. Buraya sığmadığı için bıçaklarımı da buraya koymuştum. Pardon. Mete'min de arabası da bizim masamızda. Anneanne bu bizi izlesin diyor <laughs> yemek yerken. Değerli arkadaşlarım. Meteciğim gelir misin? Mete. Neden? Küstün mü bana? Gel anneanne.
Senin var zaten selfie çubuğun var. Gel şöyle verebilirim. Gel. Buna takayım, sen de otur orada kendini çek. Olur mu? Şöyle yapalım. Telefon da takalım gel.
Altlıklar çıkartayım. Heh, bu arada çayım da kaynadı. Onu da demleyeyim arkadaşlar. Ben daha önce de çay demlerken size izah etmiştim. Ben dibinden koymuyorum çayı arkadaşlar. Önce kaynamış suyunu alıyorum. Heh. Ağır ağır. Şu ölçümle de iki buçuk ölçü koyunca beş kişilik çay oluyor arkadaşlar. Biz biraz fazla içtiğimiz için ben fazla koyuyorum çayını. Damadım da kızım da hepsi çayı çok seviyor. Çayımız da yavaş yavaş olsun arkadaşlar. Şimdi ben kahvaltı tabaklarımı şu tabakları kullanayım. Bir de kızımla çökelek sündürmesi yapacağım. Bizim memleketin. Şöyle tavamı da çıkartayım. Değerli takipçilerim, bugün uyandım. Dün çok soğuktu. Yine kombiyi açtık. Ama bugün hava ısınmış. Vallahi ne mevsimlere ne havalara artık biz de ne yapacağımızı şaşırttık. Günü gününü tutmuyor. Şöyle bir de yeşil zeytinini koyayım. Değerli arkadaşlarım. Evet. Mis gibi de tereyağından kahvaltıya koyayım vallahi. Allah'a binlerce şükürler olsun. Rabbim olmayanlara da versin. Şu tereyağı da bırakayım.
Ben kendime salamura peyniri, kızım da diğer peyniri seviyor. Tabağa da iki çeşit de peynir koyacağım arkadaşlar. Bu da peynirimiz. Değerli arkadaşlarım, bir de domates, salatalık ve biber keseceğim. Buralar da taşmaya başlamış. Ramazan'dan sonra bayram kahvaltısında biraz şeydi. Bayramın ikinci günü bayram kahvaltısı diyelim arkadaşlar. Şu domatesimi de koyayım.
Değerli takipçilerim. Dün de sarma yapmıştık. Yine ondan da kahvaltıya biraz koyacağım. Arzu eden alsın. Sizinle birlikte sardığım sarma. Balkon akşam serin olduğu için tencerelerimi balkona bıraktım. Ama artık hava ısınmaya başlamış. Sabah güneşini alıyor benim balkon. Öğleden sonra serin oluyor arkadaşlar. Şöyle sarmamdan da koyayım. Ve değerli arkadaşlarım, börekten de biraz keseceğim. Ya bu börek yalancı su böreği diyelim arkadaşlar. Onu da yapımını anlatmıştım zaten. Değerli arkadaşlarım, böreğimi de koydum. Daha ne olsun. Allah'a binlerce şükürler olsun. Şöyle balkona alayım. Balkon benim kurtarıcım.
Gelelim arkadaşlar. Şimdi ben biraz da çökelek sündüreceğim. Yani muhlamanın bir benzeri. Bizim memlekette çökelek sündürmesi diyorlar buna arkadaşlar. Tereyağımı koyuyorum. Çok az da sıvı yağ ilave edeceğim. Şöyle otursun. Değerli arkadaşlarım, biraz da şu maydanoz yeşillikten de dereotundan da kahvaltıya şeylerimin üzerine koyacağım. Ben yeşilliği çok seviyorum. Olmazsa olmazım. Hiç kahvaltı yaptığımı anlamıyorum yeşillik olmazsa. Değerli arkadaşlarım. Şimdi çökelimi de sündürdükten sonra kadın ne yaptınız? Allah Allah. Değerli arkadaşlarım, benim kiler dolabım da arada. Onu da gidip geliyor. Bir de bana Allah Allah. Bu ocak bir oyun çıkartıyor yanarken. Değerli arkadaşlarım, hepiniz iyisinizdir. Vallahi evimde olmanın mutluluğu, çocuklarımın yanımda olmasının mutluluğu büyük bir sevinç benim için. Allah herkesin yavrularını yanında yapsın. Herkesin yavruları Uzakta da olsa, yakında da olsa bayramda annelerini, babalarını hatırlasınlar. Onları ziyaret etsinler. Çünkü bayram demek kaynaşmak demek, büyük küçük bir araya gelmek demek. Ne bileyim, ben de bu yarısı sanki Tokat'ta geçmiş gibi oldu bayramın yarısı burada. Ben hiçbir mezar ziyareti yapamıyordum. Bu bayram Allah'tan şükür Arife günü hepsini ziyaret ettim. Bu konuda beni çok mutlu etti arkadaşlar. Ben şimdi değerli arkadaşlarım, ben çökeliğimi yağma koydum, sündürüyorum. Bu memleketin çökeliği de çok güzel, yağlı. Tam istediğin gibi oluyor. Bizim çocukken alıştığımız bir tat. Kahvaltılarımızın olmazsa olmazıydı. Ama benim damat böyle çok peynir, çökelik o tür şeyleri çok sevmiyor. Biz alıştığımız için çok seviyoruz. Hele Mert her yemekte çökelik sündürsem hiç başka bir şey olmasın onu yesin oğlum. Ama ne yazık ki bayramlarda benim oğlum çok yoğun oluyor. Hep bayramlar onun çalışarak geçiyor. Değerli arkadaşlarım, çökeliğim de çok iyi sündü. Daha ne olsun? Şuradan size göstereyim. Buyurun beraber kahvaltı yapalım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Beni beğenip bana like atarsanız çok mutlu olurum. Bu sabah mutfağımdan açılış yaptım size. İnşallah daha güzel videolarla birlikte olacağız. Herkese iyi seyirler diliyorum. Sevgiler, hoşça kalın.